Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben daha önce P D F editörler ile ilgili birçok video yapmıştım. Bunları kanalda bulabilirsiniz. Bugün ise arkadaşlar ücretsiz versiyonu olan ve ücretsiz versiyonda gayet yeterli olan bir P D F editörden bahsedeceğim. Hem reader olarak, yani üzerinde editleme yapmak, hem de sıfırdan bir P D F dosyası oluşturup dışa aktarmak amacıyla kullanabileceğiniz oldukça güzel bir P D F editör. Editörümüzün adı Drawboard arkadaşlar. Verdiğim linkten girebiliyorsunuz. Buradan en alta geldiğinizde bakın hem Android hem App Store hem tarayıcı üzerinden hem de Microsoft Store üzerinden indirebileceğiniz seçenekler var. Şimdi bunu tıklıyorum arkadaşlar ben. Bizi buraya atıyor. Store uygulamasından edin diyoruz ve Store'da aç diyoruz. Ve arkadaşlar bize indir butonu gelecektir karşımıza. Ben zaten indirdim bunu. Sadece aç seçeneği geliyor. Sizde yüklü olmadığı için burada indir seçeneği gelecektir. Puanı da oldukça yüksek gördüğünüz gibi. Buradan aç'a basmamız yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar burayı kapatıyorum. Drawboard'u açıyorum arkadaşlar ve şu şekilde bir arayüz bizi karşılıyor. Bakın şuradaki sarı işaret olanlar ücretli sürüm. Yani buraları kullanmak istediğimizde işte deneme sürümünü başlat vesaire gibi şeyler sunuyor. Ama hiç gerek yok. Zaten incelediğimizde göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın cihazınızda var olan bir P D F'i buradan açıp gördüğünüz gibi buraya aktarabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar arka planı da şuradan App Settings'ten ayarlamanız mümkün. Bakın burada View Layout bölümü bulunuyor. Buradan dilerseniz beyaz yapabilir veya dilerseniz klasik olarak da bırakabiliyorsunuz. Bakın sağ tarafta menü var. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bakın şuradaki logoyu tutup bakın arkadaşlar bunu buraya alabiliyorsunuz. Veya arkadaşlar yine bakın bunu buradan eski yerine alabilirsiniz. Buraya alabilirsiniz ya da arkadaşlar. Veya bakın buraya alabilirsiniz. Kendi istediğiniz şekilde burayı özelleştirebiliyorsunuz. Solda bana daha iyi geliyor. Şimdi bakın burada birçok özellik var. Açık olarak geliyor. Aslında hepsi buradaki artıya tıkladığımızdaki eklediğimiz özellikler. Şu arkadaşlar şöyle tutup kaydırmak amaçlı. Bu ise eklediğimiz öğelerin yerini değiştirmek amaçlı. Henüz bir öğe eklemediğimiz için şu an bir şey yapmıyor. Şimdi hemen ben size şöyle basit olarak göstermek istiyorum. Şimdi bakın burada pen yani kalem var. İkisi de kalem bunların. Bu arada şuradaki üç noktaya tıkladığınızda bakın kalınlığını ayarlayıp rengini ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız arkadaşlar ücretsiz sürümde bunu şuradaki renkleri kullanmak durumundayız. Mesela burada sadece sarı seçtik arkadaşlar. Opasitesini yükselttim ve hemen şuradan bakın şu şekilde ayarladım. Dilersek arkadaşlar şuradan Kalınlığını düşürüp şu şekilde yine ayarlayabiliyoruz. Buradaki de aynı. Hemen altındaki. Bu arada bunları şuradan remove diyerek kaldırabiliriz. Çünkü ikisi de kalem. Bu da farklı bir renkte. Eğer bulundurmak isterseniz arkadaşlar bunları burada ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu da şu şekilde bir şey arkadaşlar. Şurada highlighter. Mesela diyelim ki şurayı diyelim biz şu şekilde üstünü çizeceğiz. Ayarlayabiliriz. Buradan rengini de ayarlayabiliriz arkadaşlar. Mavi yapalım mesela. Ve buradan opasitesini de ayarlayabiliriz. Bakın şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan geri yapabiliyorsunuz yaptığınız şeyi. Şurada silgimiz bulunmakta. Yaptığımız şeyleri şuradan silebiliriz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yaptığımız şeyleri silebiliyoruz. Ve arkadaşlar şurada text var. Bunların hepsini burada görebilirsiniz. Artıya bastığınızda draw bölümüne gelin. Pen, highlighter, eraser yani silgimiz, text highlighter, underline yani alt çizgi. Bu böyle tırtıklı alt çizgi, yazının üstünü çizme. Hemen şöyle göstereyim bakın. Diyelim ki sarıyla çizmek istiyoruz. Şuraya geliyoruz. Şu şekilde çiziyor arkadaşlar. Yine bunların da opasitesini ayarlayabiliyorsunuz veya buradan remove diyebilirsiniz. Yine arkadaşlar artıya bastım. Çünkü buradaki var olan her şey zaten aslında ekli arkadaşlar burada. Diyelim ki bir ok çizeceğiz veya sıradan gidelim. Text cleaner diyor arkadaşlar. Yazdığınız bir yazıyı bununla silebiliyorsunuz ama burada var olan bir yazı değil, kendinizin eklemiş olduğu bir yazı olması lazım. Burada bir çizgi eklemek isteyebilirsiniz. Bakın mesela bir olsun. Şurada bakın hemen şu şekilde düz çizgi arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi böyle altını çizmek amaçlı. Yine bunları buradan remove diyerek kaldırıp artıyla buraya gelebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şuradaki bölümlerin bazılarında bakın şunlar call out, işte hyperlinks, audio gibi özellikler ücretli. Bunları kullanmıyoruz ama note, text, bookmark, imza ve arkadaşlar kameradan image aktarma ve dosyadan image aktarma bölümlerini kullanabiliyoruz. İşte bazı pro özellikler var. İşte uzunluk ölçümü falan gibi ama bunlar biraz daha ileri seviye. Bizim çok da işimize yaramaz. Biz temel seviyede ücretsiz olarak kullanmak istiyoruz. Burada şöyle polyline var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu da göstereyim. Bakın rengi şöyle yapalım. Diyelim ki şöyle bir alt sayfaya inelim arkadaşlar. Bakın şuradan ben şöyle bir çizgi çekmek istedim. Çektim. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bu şekilde yapmak istiyorum diyelim. Gördüğünüz gibi birleştirdik ve bunu burada bırakabiliriz arkadaşlar. Şöyle de ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde de kafanıza göre şekil oluşturup çizebilirsiniz. Yine bunu buradan remove deyip kaldırıyorum. Bu yanlarındaki arkadaşlar kaç kere kullanıldığı şu üstlerindeki rakamlar. Yine bir ok oluşturmak isteyebilirsiniz. Hemen şöyle kırmızı rengimizi seçiyorum. Kalınlığımızı beş yapıyorum. Ve yine şurada bakın şöyle Bir okumuz var arkadaşlar. Buradan bu oku editleyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar birçok özelliği ücretli, sadece tek renkle yetinmek durumundayız. Şuradan duplicate diyerek bunu çoğaltabilir ve yerini değiştirebilir, yönünü değiştirebilirsiniz. Dikdörtgen ekleme, yuvarlak ekleme, işte bulut şeklinde böyle ekleme, diyelim ki yeşil renkte, bakın şu şekilde buradan bunu ekleyebilirsiniz. Opasitesini buradan ayarlayabiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte poligon oluşturabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar şuradaki insert bölümüne gelelim. Burada da sıfırdan veya bir şuraya text eklemek istiyorsunuz diyelim bakın. Buradan mesela siyahı seçtik. Şöyle boyutunu büyüttük diyelim. Bakın buraya geldik. Buraya istediğimiz herhangi bir şeyi yazıyoruz. Daha sonrasında şunun boyutunu arkadaşlar şu şekilde büyütebiliriz veya sadece sağa sola kaydırabilir. Yerini de değiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar isterseniz burayı kapatalım ve sıfırdan bir şey oluşturalım. Bakın şuradaki artıya basıyoruz ve Create New P D F diyoruz ve blank yani boş dokümanı seçiyoruz. Buradan bize bakın A dört mü işte A üç mü nedir onu seçtirtiyor. Kaç sayfa olacağını buradan seçebiliyoruz. Burada template'ler var ama çoğu ücretli. O yüzden none'ı seçiyorum. Ve arkadaşlar burada işte arka planı siyahta yapma imkanınız var veya diğer renklerde seçebiliyorsunuz. Bunu da seçtikten sonra create document diyorum. Ve arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey burada. Bakın buraya geliyorum. Buradan text seçiyorum. Zaten vardı ama göstermek için bir tane daha seçtim. Yazımızı siyah seçiyorum. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar on bir yapıyorum. Opacity'yi yüzde yüz yapıyorum. Ve arkadaşlar bakın buraya bir şeyler yazdım. Şimdi şöyle arkadaşlar bunu tutup büyütebiliriz. Biraz dar oldu. Şu şekilde bakın başlık diyorum. Hızlı bir şekilde yazmak istiyorsanız da bakın şöyle yapabilirsiniz. Bunu buradan üstünü bir kere tıklayın arkadaşlar. Buradan duplicate deyin ve alta kaydırın. Daha sonra bunu bu şekilde küçültün. Gördüğünüz gibi yazınız küçülecektir. İstediğiniz şekilde herhangi bir şey yazın. Bakın bunu yazdıktan sonra şunu şöyle çekerseniz yazınız genişleyecektir yanlara doğru. Buraya arkadaşlar istediğiniz az önce gösterdiğim ayarlamaların hepsini yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir ok göstereceksiniz. Hemen şunu şurada işaretleyip okunuzu ayarlayabilirsiniz. Buradan daraltıp genişletebilirsiniz. Çok fazla özelliği bulunan bir program arkadaşlar. Ve daha sonrasında yine bakın buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Şunu göstermedim. Buradan bir not ekleyebiliyorsunuz. Buraya not dedim, save dedim. Gördüğünüz gibi bakın üstüne geldiğiniz zaman Not diyor. Ve bunu arkadaşlar şuradan save deyip masa üstüne kaydediyorum. İster bu programla, yani Drawboard'la, isterseniz başka bir program ile de bunu kullanabilirsiniz. Sıfırdan oluşturduğunuz veya daha sonra var olan bir şeyin üzerinde editleme yaptıysanız da P D F'inizi görüntüleyebilirsiniz dışa aktardıktan sonra. Drawboard benim gerçekten hoşuma gitti ve kullanmayı düşünüyorum. Ücretsiz versiyonu oldukça yeterli günlük kullanım için arkadaşlar. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.